Çağrı, ne yapıyorsun?
Ekskavatörle burayı kazıyorum.
Hmm, kumunu bulmuşsun.
Hı. Kumumu bu. Kumumu burada annem ben okuldayken.
Evet. Burada kumdan şekillerimiz de var değil mi?
Hı hı.
Bakalım. Nasıl olacak?
Ay benzedi.
Değil mi?
Evet.
Bunlarla sen küçükken ben bir şeyler saklıyordum. Sen buluyordun ve çok mutlu oluyordun. Sonrasında böyle şekillerle de oynadık. Şimdi farklı farklı oyunlar da yapabiliyoruz, değil mi?
Evet. Vay.
Vay, araba yaptın.
Araba yaptım.
Evet. Hey, bu da ne? Bu neye benziyor?
Kepçe inşaat.
İnşaat kepçesi mi?
Hı hı. Rok ben ne seçeyim? Roket. Geri sayım başlıyor. Bir, iki. Geri sayım başladı.
Hadi yap ya roketini. Hı.
Olmadı be.
Şuraya yapsan daha güzel olur. Düz bir yere. Hı. Şimdi yap.
Ama bu, bu, bu yamuldu araba.
Yap aşkım.
Ama araba yamuldu.
Şöyle de yapabilirsin. Bak, onu ters çevir, böyle içini çevir. Getir onu.
Şöyle mi?
Heh, getir. İçini dolduralım.
Na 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 na. Anladım.
Şimdi bunu, onu buraya ters çevir. Hı. Kaldır. Gördün mü?
Biz böyle mi yapıyorduk bunları?
Öyle de yapıyorduk. Başka ne şeklin var? Bize gösterir misin acaba?
Tren!
Çuf çuf.
Tren geliyor.
Evet. Treni de doldur.
Değil mi?
Evet, bozabilirsin.
Dostum.
Kovanın içinde yapıyoruz. Çünkü bunlar
Klasik kum.
hı hı. Ve her yere bulaşıyorlar, değil mi?
Hı hı.
O yüzden biz oynarken örtü seriyoruz altına.
Hı hı.
Tarla yapacaktık, vazgeçtik.
Hadi yap bakalım onu da. Başka ne şeklimiz var? Bir tane klasik arabamız var.
Uçağımız da var.
Bir tane helikopterimiz. Bakalım onu da.
Uçak.
Bir tane uçağımız. Bir tane roketimiz ve Çağrı'nın elinde olan bir tane trenimiz var.
Tren.